Da son sıcak başlık sanırım Demirtaş açıklaması, DEM Parti'den gelen açıklamalar. Şunu yayının başından beri soruyorum ama sizin cevabınızı merak etmekteyim. Demirtaş şu ana kadar bir açıklama yapmadı. Eğer açıklama yapmaz ve sessiz kalırsa bu İmamoğlu'na desteği işaret etmesi anlamına gelir mi?
Şöyle, aslında bunun bence birinci derecede anlamı, yani birinci derece sahip olacağı anlam şu. Hatırlarsanız Demirtaş genel seçimler sonrasında aktif siyaseti bıraktığını açıklamıştı. Bu kararına bağlı kaldığı anlamına gelir. Öte yandan tabii ki açıklama yapması halinde de ilk akla gelen şey mensup olduğu partinin adaylarına destek olması. Bunun dışındaki her türlü açıklama, yani bir açıklama yapma ihtimali başka anlama gelebilir. Ama şu an için bence sessiz kalması aktif siyasete uzak durma kararının belirginliği ve devam ettiği anlamına gelir ilk hamlede.
Hı hı. Evet, yani dün akşam bir karışıklık yaşandı. Bu açıklama geldi mi gelmedi mi diye. Peki DEM Partili isimlerden gelen hani DEM adaylarını işaret eden bazı açıklamalar olmuştu. Bu DEM tabanı üzerinde etkili açıklamalar mı yapılanlar? Demirtaş'ın açıklamasının etkisi daha fazla diyebilir miyiz eğer olursa?
Hatta çok daha fazla diyebiliriz. Çünkü biraz da işim gereği de bu partinin, yani DEM Parti'nin geçmişteki isimlerdeki farklı partilerin ilk kongrelerine, kurultaylarına katılıyordum ve orada en büyük reaksiyonun Demirtaş'a olduğunu görüyoruz. Keza yapılan ölçümlerde de en çok beğeninin Kürt solunda Sayın Demirtaş'a dair olduğunu, bir de tabii yaşadığı çok ciddi bir hak ihlali var ve bu hak ihlali karşısında da alttan alan, uzlaşmaya çalışan bir tutum yerine içerideyken de birçok kez mahkemede savunmalarıyla kendi kitlesinin beğenisini kazanmış bir isim Demirtaş. Bu nedenle de asıl etki şu an için onda ve söyleyeceği şeyin her zaman seçmen üstünde bir etkisi olacaktır. Diyelim ki, yani varsayım üstüne konuşuyoruz. Sayın İmamoğlu desteklendi İstanbul'da, mutlaka ki çok daha büyük bir karşılığı olacaktır. Veya diyelim ki açıklama yaptı. Kendi partisinin adayını destekleme yönünde bir çağrıda bulundu. Şüphesiz ki bunun da mutlaka bir karşılığı olacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Şimdi
Kaldı ki 2019 senesinde onun yaptığı son dakika açıklaması o kritik eşiğin geçilmesini sağlamıştı. Çünkü Kürt seçmende de anlamlı bir, Kürt solunda da anlamlı bir protestoyu da mevcut 2018 sonrası süreç için. Ama onun o çağrısıyla o süreç toparlanabilmişti muhalefet adına.
Hı hı. Şimdi DEM Parti tabanı başından beri konuşuyoruz Ertan Bey, zaten evet kilit rolde olduğunu biliyoruz. Bu anlamda 4 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Diyarbakır'ı seçmiş olması miting adresi olarak sizce bir anlam taşıyor mu?
Elbette ki yani Kürt toplumundaki bir Erdoğan ve AKP karşıtlığını, özellikle Kürt solundaki Erdoğan görüyor, ölçümlerle de görüyor ve deneyimli bir siyasetçi, bunun da farkında. Ve bunun belki de temel nedeni MHP ile olan işbirliği. Belki bu saatten sonra şey yapamayabilir. Yani bir Kürt solunu kendinden yana bir seçmene çevirmesinin hiçbir gerçekliği yok. Ama belki kutuplaşmayı azaltmak için, düşürmek için veya işte muhalefetin adaylarını destekleme ihtimalini azaltmak için bu hamleyi yapmış olabilir. Çünkü hem Erdoğan hem AKP attığı her adımı milim milim çalışarak, planlayarak, ölçerek yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir dönemde böylesine kritik bir tercihte bulunması. Çünkü Diyarbakır'da AKP'nin belediyeyi alma ihtimali son derece düşük. Yani buna rağmen bu kadar kritik il varken, ilçe varken AKP için, çünkü şu an birçok coğrafyada çok rekabetçi bir durum söz konusu.
Evet.
Gerek muhalefet tarafında gerek iktidar tarafında gerçekten onlarda olan yerler kaybedilme aşamasında olan ilçeler, iller, büyük şehirler var. Onları bırakıp gitmiş olması ilginç. Mesela Bursa'da, Manisa'da, Balıkesir'de muhalefet son derece iddialı.
Evet.
Bildiğimiz Erdoğan Diyarbakır'a gitmek yerine buralarda daha çok zaman geçirir.
Hı hı. Daha çok kurmayları sanırım, yakın kurmayları bu kritik illerde de saha çalışmaları yapmakta ama etkisi elbette Erdoğan'ın orada olmasının etkisiyle kıyaslanmaz. Ertan Bey, diğer taraftan şimdi DEM Parti'yi konuşuyoruz ama bir yandan da DEM Parti'nin yanı sıra Yeniden Refah Partisi'nin etkisi. Yani CHP cephesinde biraz Yeniden Refah çekilmediği sürece biz bu seçimi aldık gibi bir kanı var. Katılır mısınız? Yeniden Refah'tan artık bu saatten sonra bir adım gelir mi? Gelse de bir etkisi olur mu?
Ben Yeniden Refah Partisi'nin genel merkezinin bu saatten sonra bir geri adım atacağını zannetmiyorum. Fakat görünen o ki AKP orayı dönüştüremediği için ilçe, il, büyükşehir bazındaki teşkilatlarına daha çok yöneliyor. Teşkilatın tutum değiştirmesi ise herhangi bir etki yaratmaz.
Hı hı.
Yani çünkü seçmen daha çok ya bu tür partiler lider partileri. Lider gitmediği sürece gitmez. Kaldı ki liderlerin de seçim süreci boyunca söylemiş olduğu şeyler var. Bir anda bu kadar dönüp birkaç gün kala, birkaç saat kala adaylarını çekme, işte destek çağrısı yapma o kadar kolay değil açıkçası.
Evet.
Elbette ki etkisi olur ama tamamını götüremez sandığa. Ama madem bir senaryo konuşuyoruz, böyle bir şey tabii ki zorlayıcı olacaktır yani şey için, muhalefet için. Ama gerçekçi bulmadığımı da ifade edeyim.
Evet Ertan Bey, şimdi tabii liderlerin açıklamalarına çok daha yakından bakıyoruz, bir okuma yapmaya çalışıyoruz ama o okumayı siz araştırmalarınızla daha ayrıntılı da yapıyorsunuz. Son haftanın önemi her seçim öncesinde vardır değil mi? Ve bu son haftada bu seçim özelinde özellikle belki oy davranışlarını değiştiren başlıklar neler oldu son günlerde?
Şimdi şöyle, yani aslında çok önemli bir soru bu soru. Normalde seçimin son haftasında pek bir değişiklik olmaz. Seçmen büyük oranda kararını oluşturup desteğini kime vereceğine dair kendi dünyasında netleşmiş oluyor. Fakat bunun bozulduğu bir tek alan oluyor. O da bir şok etkisi gelmesi. Yani mesela 2019'da Abdullah Öcalan'ın mektupla AKP adaylarına oy istemesi bir gecede muhalefetin oyunu 5 puana yakın artırmıştı. Bu ölçümlerde de gördük bunu. Bu tür bir şok etkisi oluşmadığı sürece son hafta pek bir değişiklik olmuyor. Fakat son haftaya giderken ne oldu derseniz açıkçası mesela bu yayını 3 hafta önce yapsaydık muhalefet adına ve iktidar adına başka şeyler söylerdim. Ama bugün daha başka şey söyleyebilirim. Çünkü son 2-3 haftada özellikle büyük şehirler başta olmak üzere muhalefet adına bir anlamlı oy hareketi ile karşılaşıyoruz. Mesela az önce saydığım rekabetçiler Bursa'da, Balıkesir'de, Manisa'da bu düzeyde bir oy farkı görmezken, kimisinde başa baş, kimisinde geride bulurken son 2-3 hafta kala muhalefetin lehine döndü. Bunun tabii ki birçok nedeni var. İktidar genel seçimden kalan alışkanlıkla biraz daha işte kara propaganda, kişisel tartışmalar üstünden götürmeye çalışırken muhalefet her şeye rağmen iş konuşma